iki, üç, dan, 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 hop, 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 hop. Tamam mı arkadaşlar? Zafer gel buraya. Yakala. Ha. Ha. Hadi. He, yakalanma. Aferin, çok iyi. Şimdi yap. Orkun tekmeleri bak. Aferin Orkun, aferin. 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 Aferin oğlum, aferin. Aferin. Mesafeyi ayarla, mesafeyi ayarla Orkun. Ha. Çok içine düşme, mesafeyi ayarla. Aferin oğlum. Çok iyi, bu işte bu. Aferin. Para hemen yanlara, yanlara. Önüne kalma, otur. Adam güvenden tutmak zorunda kalıyor. Aferin oğlum, aferin. Ha, çok iyi. Ha. Ne oldu? Ee, bir anda oyun seni değil. Beş. Altı. İyi misin? Zaten çek bas yap. Al onları al. Yok yok ama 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 aferin. Ama onları. Aferin, çok iyi, harika, çok iyi. Güzel. Aferin, aferin, aferin. Hadi şampiyonlar, hadi aferin, çok iyi. Penceremiz dahi yok. Ama dediğim gibi bu şartlarda, bu imkanlarda eğer buradan Ahmet gibi Allah'ın yardımı izniyle bir tane dünya şampiyonu çıkarabiliyorsa arkadaşlar bu imkanlara, inanın bugün Cemre, yarın sizler e, inanırsanız kendinize, hocanıza arkadaşlar. Çünkü niye? Cemre kardeşiniz, e, Nazım abi de anlattı. E, Cemre kardeşiniz inanın bir gün antrenmanda o kadar şey yaptı ki ayakları şöyle sanki özellikle zangır zangır titriyordu çalışmalarda yani. Ve durup dururken mental antrenman o kadar yorduğunu ki ağlamaya başladı yani. Sanki Kickbox! Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Eskiden babam yani gençlik zamanlarında karate yapıyordu. Onun fotoğraflarını görüyordum gençlik yıllarındaki. Hani hevesim vardı. Hani bu zamana kadar dört beş sene önce de başlamak istedim spora. Böyle gelişti. Çok dediğim zamanlar oldu. Hani bıktığım zamanlar oldu. Hani bırakmak istediğim zamanlar oldu. Ama Ahmet Hocam sayesinde her danıştığım zaman beni daha çok gaza getiriyordu. Hani bu spora beni bağlam, yani bu spora devam etmemin sebebi de Ahmet Hoca'dır. Yani bu spora bağladı beni tekrardan. Şu ana kadar çok şükür hiç yenilgim olmadı. Katıldığım bütün turnuvalarda Allah'ın birinciliği nasip etti bana. Ya büyük bir baskı vardı üstümde. Hani orada Türkiye'yi temsil etmek, dünyadaki insanlarla kapışmak. Hani çok büyük bir heyecan vardı üzerimde. Ama Ahmet Hocam sayesinde o heyecan biraz daha dindi. Hani bu, güzel teselliler verdi, öğüt verdi, bana gaza getirdi beni. Yani maça çıkarken de yani o maçı alacağım diye çıktım. Yani o Türkiye'yi orada temsil etmek, İstiklal Marşı'nı orada okutmak. Çok gurur vericiydi. Yani kelimelere sığmaz desem yeridir. Seneye büyüklerde dövüşeceğim. Hani işimin daha zor oldu, zor olduğunu düşünüyorum ki daha çok çalışmalara başlayacağım. Gençlerde dünya şampiyonasını ilk Rize'ye getirmek bana nasip oldu. İnşallah büyüklerde de bana, bana nasip olacak. Ee, tekrardan seneye dünya şampiyonasına gideceğim. Büyük bir hazırlık bizi bekliyor Allah'ın izniyle. Milli takım, milli takım adına dövüşmeyi çok istiyorum. Nasip olursa inşallah seneye tekrar milli takımdayım. Şöyle söyleyeyim, antrenman yerimizde sağ, sağlığa yarardan çok zararı var bence. E, penceremiz yok, oksijen sıkıntımız var. Kondisyonumuz burada ne kadar gelişebilir ki? Ki antrenörüm burada kalp krizi geçirdi, hastalıklarını burada atlattı. Okçuluk e, antrenörümüz vardı, o da kalp krizi geçirdi bu salonlarda. Hani tek sıkıntı nefes, yani nefes darlığımız var burada, nefes alamıyoruz. Sağlıklı antrenman yapamıyoruz bence.
Yani yaz sporları adı altında buraya götürürüm. Bir hevesli kalsın hesabına. Ama ne yazık ki burada Ahmet Hoca gibi bir hoca vardı. Çocuğu ondan alamadık. Bağımlılık yaptı. Beş senede, altı senede hemen hemen her akşam gelip gidiyorum. Yani Ahmet Hoca'yla diyalogumuz çok güzel. O da çocuklara benim kızım şampiyon oldu diye değil, bütün çocuklara ilk başlayandan en başına kadar hepsine aynı eşitte davranıyor. Yalnız burada şimdi bizim çocuğumuz diye konuşmuyorum. Bu Rize'nin çocuğu oldu artık. Rize'de bir ilki başardı. Dünya şampiyonluğunu Rize'ye götürdü. Ben bir baba olarak bundan çok çok gurur duydum. Yani böyle bir tarif olmaz.
Çok zorlandı ama onu inandırdık kendine. Ee, Allah'a şükürler olsun. O zorlu sürecin içerisinde e, gitti. Dünya şampiyonluğunu e, Rize dövüş sporlarında, mücadele sporlarında, güreşin haricindeki bütün branşlarda ilk dünya şampiyonluğunu Rize'ye getirmeye nasip oldu. Senede büyüklerin dünya şampiyonası var. Cemre de orada dövüşecek. Diğer takım arkadaşları inşallah seneye birkaç tane dünya şampiyonluğunu Rize'mize getirmek bizlere, sizlere, ülkemize, Rize'mize Nasip olur. Yani Cemre bazen, örnek veriyorum sana, fiziksel yeterliliğin yanında psikolojik olarak kendini hazır hissettiği zaman dünyada yenemeyeceği hiçbir rakip yoktur. Cemre'nin çok bunaldığı zamanlar oldu. Spordan e, bırak geldi burada defalarca benimle konuştu. Hocam bıktım, yoruldum, artık sporu bırakmak istiyorum. Saatlerce ben burada e, konuştum. Yeter ki ben arkasında olayım. Cemre kolay kolay kaybetmez Allah'ın izniyle.